Murat Bey merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz şu an? Neredesiniz?
Valla İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Elazığ'a yolculuk başlayacak. Son çaremiz orası, hayırlısı olsun.
İnşallah inşallah. Peki beyefendi, havaalanında yiyeceklerin durumları nasıl? Pahalı mı ucuz mu, nasıl bir şey?
Valla berbat.
Ne gibi bir öneriniz olur?
Siz olun, burada hiçbir şey almayın. Bizim orada bir tane su 500 bin, burada 5 milyon. Yani arada %200 mü, %500 fark var. O yüzden sadece buraya gelin, biletinizi alın, oturun, uçak saatini bekleyin. Bir daha da buralara gelmeyin. Benden söylemesi. Çok ciddi söylüyorum yani.
Aynen.
Sonuçta biz Türkiye'de yaşıyoruz, başka yerde yaşamıyoruz. Ne var lan eşek?
Tam bir dakika dur dur. Beyefendi bir şey olmazsa bir şey konuşuyorsun.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen otur yani çocuğum. Şunu bir gönderin.
Orada otur canım benim hadi.
Evet, evet.
Beyefendi peki şöyle bir şey yapsak.
Nasıl bir şey?
Az önce söylediğiniz gibi bir simit ne yapma yani nasıl yapabiliriz yani?
Ha, yani simitin tanesi 5 milyon.
Tamam.
Onu alsan biz 3 kişiyiz. Yani 3 parça eder mi? Onu bilmiyorum ama en azından bir yarım saatlik karın doyurur yani.
Değil mi?
2 saatlik bir
Şaban gibi değil mi? Şaban'ın olayı gibi.
Şaban'ın filmi gibi yani.
Bir simit dört parçaya böleceğiz.
Ha, aynen yani. İnsafsızlık ya, böyle şey mi? Bir simit 5 milyon olur mu arkadaşlar? Bizim orada bazen para yok, bedava veriyorlar.
Vallahi doğru söylüyorsunuz efendim.
Ha. Bizim orası da Mardin, ayık olun.
Ay oğlum Mardin merkez kafasına göre herkes.
İşte biz de ekmek parası peşinde koşuyoruz. Gelip bütün paramızı böyle şeylere veriyoruz. Bir simit 5 milyon.
Sanki bize çok çok iyi maaş veriyorlar da aldığımız ücret 700-800 milyon.
Asgari ücretle geçiniyor. Ayıp yani. Ayıp. Türkiye'nin biraz gelişmesi lazım. Bu durumda Türkiye böyle giderse Türkiye batar zaten. Millette para kalmaz anasını satayım.
Peki efendim siz hani yurt dışı hakkında ne gibi bir öneriniz olur?
Yurt dışında çalışsan çok güzel para veriyorlar ama işte kışın çalışamazsın, soğuktur. Biraz daha dil bilmen lazım. Yoksa orada kaybolursan sana da mokoko yaparlar orada. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Evet. Teşekkür ederiz efendim yorumlarınızdan ötürü.
Rica ederim. Yani biz
Söylemekten başka bir şey var mı efendim eklemek istediğiniz?
vallahi şimdi biz Elazığ'a gideceğiz. Orada da sağanak kar yağışı var. Uçak iner mi inmez mi onu da bilmiyoruz.
Oo.
Cepte kalmış 5 milyon. O,
Herhalde geziyorsunuz il il efendim. Kaç tane il kaldı?
tabii şu an 82 ilimizden toplam 80 il kaldı Allah'ın izniyle.
80 il.
Onları da tek tek gezeceğiz.
Çok güzel.
Lütfen dikkat!
Daha yeni başladık zaten.
Pegasus Hava Yolları TC 4146 sefer sayılı Antalya uçağı 309A numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
Buradan herkese sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Bize dua edin. Birazdan uçağa bineceğiz. Hakkınızı helal edin.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim.
Saygılar, sevgiler.
Yolcuların çıkış
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi.
Çok sağ olun.
kapısından uçağa gelmeleri
Görüşmek üzere.
Bay bay.
rica.